Geliş amacımız 3 boyutlu figürünü yaptırıyor şimdi Demirko. Şu şekilde kendi 3 boyutlu üstünde ne varsa her şeyle, her ayrıntısıyla şu şekilde hafif solaryum makinesini andıran bir makineye girdi şimdi, pozunu da aldı.
Ama ben başlattığım zaman haberin olacak.
2-3 dakika falan sürecek herhalde, değil mi?
Çekim 2 saniye sürüyor sadece.
Ha, süper.
Ama hareket ederse tekrardan çekmek zorundayız.
Sonra da şu şekilde olacak.
Başlatıyorum, hareket yok.
Evet arkadaşlar, şimdi kargom bu kutunun içinde. Şimdi açalım. Çıkarttım. Böyle bir aynası var durması için. Şöyle bakabiliyorsun. İçinden süngerler çıktı. Sevdiğim şeyler bunları fırlatmak. Böyle. İşte ben. Tüm detaylarıyla ben. Elimde ne varsa aynısını yapmışlar.